Şu an biz Koza İpek Holding'in yönetim binasının önündeyiz. Sabah saatler 8'i gösterdiğinde buraya çok sayıda polis ekibi geldi. MASAK'a bağlı polisler burada şu dakikalarda ellerinde bir arama kararıyla incelemelerine ve aramalarına devam ediyorlar. Sabah saatlerinde başladı hareketlilik dedik. Şu dakikalarda da devam ediyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı MASAK ekipleri Koza İpek Holding binasına geldiler. Ellerinde 4 sayfadan oluşan bir arama kararı vardı. Bu arama kararıyla birlikte içeride kendilerine gösterilen, arama yapılması istenilen her nokta kendilerine açıldı ve şu dakikalarda polis ekipleri bina içinde aramalarına devam ediyorlar. Aynı zamanda dışarıda da yoğun güvenlik önlemleri olduğunu söyleyebiliriz. İçeriye sadece burada holdingde görevli olan personel alınıyor. Bunun dışında basın mensupları var kapıda bekleyen, ancak bizimle birlikte o basın mensupları da içeriye alınmıyor. Arama kararında, 4 sayfalık arama kararında 4 ayrı noktadan bahsediliyor arama yapılması için. İlki burası, yani Koza İpek Holding'in ana yönetim binası. Diğeri ise Kanal Türk ve Bugün binalarının Ankara Kanal Türk ve Bugün televizyonlarının Ankara temsilciliklerinin adresleri. Üçüncü bir nokta ise İpek Üniversitesi ve son bir noktada Koza İpek Holding Yönetim Kurulu Başkanı Akın İpek'in yine Ankara'da ikamet ettiği ev. Orada da sabahın erken saatlerinde polisler tarafından aramalar başladı. Aramalar gerçekleştiriliyor. 4 sayfalık bir arama kararı olduğundan bahsetmiştik. O arama kararında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığımızda aşağıdaki açık kimliği ve adresi bulunan Akın İpek hakkında TCK'nın 314 Taksim 1 maddesinde düzenlenen FETÖ yöneticisi olmak suçu, 6415 sayılı yasanın 4. maddesinde düzenlenen terörizmin finansmanı suçu, 2860 sayılı yasanın 28. maddesi atfı ile TCK'nın 247. maddesinde düzenlenen zimmet suçuyla 3713 sayılı yasanın 7. maddesinde düzenlenen terör örgütünün propagandasını yapmak suçlarından dolayı yürütülmekte olan soruşturmaya esas olan bir arama kararından bahsediliyor. 4 sayfalık arama kararında.